Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Modellerimin yakın çekimini Marifetli Kankiler Instagram sayfam, yine Marifetli Kankiler Facebook sayfamdan çok kolay bir şekilde bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine beyaz yazmaya çok tatlı mı tatlı şeker tadında bir rengimizle tek sıralı çıtı pıtı güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimizin örmesi hem keyifli hem de çok kibar ve zarif bir model. Böyle beyaz yazmalara kibar oya seven ablalarımız için harika bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle boncuklarımdan birazcık bahsedelim. Boncuklarımız kum boncuk hanımlar. Böyle dışı şeffaf gibi görünüyor ama sanki içinde böyle renk geçişi var. Kesinlikle boncuklarımıza ütüde yıkamada hiçbir sıkıntı olmaz hanımlar. Kum boncuktur zaten. O yüzden hani bunlarda hiçbir sorun yaşamazsınız. Boncuklarımız bu şekilde. Şimdi soracak olursanız kaç salkım boncuk gider diye hanımlar, bu modelimiz için 5-6 salkım boncuğumuz gider. 6 salkım belki de gitmez. 5 salkım boncuk yeter diye düşünüyorum. Yazmamız beyaz yazma hanımlar. Cenk, Reyyan, genelde o tarz renkleri kullanıyorum. Markaları kullanıyorum zaten. Tığlamasına gelecek olursam tığlamamız şu şekilde hanımlar. Bakın iki zincirle tığlanmış, normal bir tığlanmış, yani çok aşırı birbirine girmiş de değil, çok seyrek de değil. Orta ayarda bir iki zincirle tığlanan bir tığlama yapmamız gerekiyor modelimiz için. İpimi de ben hanımlar beyazın birçok markada denedim. Beyazlar biliyorsunuz birazcık ince oluyor. Boya katkısı olmadığı için beyaz iplerin. Ama ben Leylak markanın kar beyazını kullanıyorum. Hem beyazlığı çok güzel hem de ipi çok güzel. Böyle tam ince değil, ütüde böyle çok yanıp uzamıyor. Daha hoş. O yüzden Leylak markanın ipini kullanıyorum. Şimdi ben kullanacağım kadarıyla boncuklarımı dizdim. Şimdi modeli hep beraber kuracağız hanımlar. Videonun sonunda tabii ki modelimi ben her zaman olduğu gibi birazcık ilerleteceğim, ütüleyeceğim ve sizlere ütülü halinde göstereceğim hanımlar. İlerlemiş, ütülemiş halini göstereceğim. Modelin başlangıcı biraz karışık olduğu için sizlere modeli başlangıç noktasından kurmaya hep beraber kuracağız yani modeli inşallah. Şimdi ipimi şöyle göstereyim sizlere. İpimizi tığımıza şöyle Sabitleyelim. Bir zincirde çekelim hanımlar. 2 tane mil üstü alıyorum. Yazmamın köşesine yakın bir yerden ben başlıyorum. Siz de nasıl neresinden başlamak isterseniz artık tığlamamı yaptım, bitirdim zaten. Şöyle başlangıç noktasından giriş yaptım. 2 tane mil üstüne aldım. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2, şöyle bir ilmeğimi oluşturdum. Şimdi tekrardan 2 tane mil üstü alıyorum. Bakın 2 ilmek aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi bu şekilde oluşturdum. Bakın 2 ilmeği kafa kafaya getirmiş oldum. Şimdi burada 3 tane boncuk alıyorum ve kapattım. Bu model için hanımlar inci de kullanabilirsiniz ama bu yazma beyaz haliyle kaynarla yıkayacaksınız. Şey olacak, hiç inci biraz sıkıntılı olabilir. Beyaz yazmalarda genelde böyle hani çok kaynar yıkasanız da bu yazmaya bir şey olmaz ama kum boncuğu daha çok öneriyorum ben açıkçası. 3 boncuğu bu şekilde kapattım. Şöyle geldim hanımlar, ilmeklerin ikisinin de arkasından giriş yaptım. Bunu buraya bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Arada 3 tane zincir çektim. Gerdirirse 4 çekin. Gerdirmiyorsa da 3 zincirle devam edebilirsiniz. Çünkü tığlamanızın sıklığına göre değişebilir o. 2 mil üstü aldım. Aynı ilmek içinden giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım burada. Bakın hanımlar şöyle göstereyim tekrardan. Şimdi tekrar 2 mil üstü aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Şimdi buradan yine 3 tane boncuğumdan alıyorum. Kapattım. Kapattıktan sonra şöyle bakın ilmeklerin arasından girdim. Bunu buraya sabitledim. Her iki ilmeğin arasından da girdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 mil üstü aldım. Buradaki ilmeğin bakın dibinden giriş yaptım. 1 aldım. 2, 2, 2 ilmeğimi tamamladım. Şimdi burada hanımlar aynı ilmek içinden giriş yaptık. Şimdi tekrar 2 mil üstü alıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın şu ilmekleri bu şekilde kafa kafaya getirmiş oldum.
3 tane boncuğumdan bu şekilde alıyorum. Kapattım ve şu aradan giriş, bakın şöyle iki ilmeklerin arasından giriş yapıyorum ve kapattım. 1 2 3 zincir çektim arada. Bak 3 zincir çektikten sonra yine 2 milüstü alıyorum. Şuradaki aynı ilmeğin tığ battı içinden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Şimdi 2 milüstü alıyorum. Bir tığ battısı atlıyorum. İkincisinden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. 3 tane boncuktan aldım, bu şekilde kapattım ve arasından batıyorum. Arada 3 tane zincir çektim. 2 milüstü alıyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2 milüstü aldım. Yandakinden önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Böylelikle modelimi kurmuş oldum. Modelimiz sadece bu şekilde hanımlar. Bakın kibar oya sevenler, şimdi ütülenmiş ve ilerlemiş halini videonun sonunda hemen sizlere ütüleyip göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok kibar, şahane, yani hem kolay ilerliyor hem de çok kibar duruyor. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Şimdi hanımlar modelimi ben biraz ilerlettim ve ütüledim. Ütülenmiş halinde şöyle görüyorsunuz. Ütüyü yediğimde hanımlar biraz gergin gibi duruyor olabilir örerken. Bu gergin oldu deyip zincir sayısını çok da fazlalaştırmayın. Çünkü neden? Ütüyü yediğinde biraz kendini salıyor bu ipler, polyester ipler biliyorsunuz. O yüzden tam ideal bir sıklığa hakim olmuş oluyor. Hiçbir gerginlik yok. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok da kibar bir model. Genelde beyaz renklere çok patlak renkler tercih edilmiyor. Böyle mat renkleri daha çok tercih ediliyor. Şöyle hani canlı olmuyor, çok canlı, patlak olmayacak derecede renkleri kullanırsanız daha güzel duruyor. Çünkü alıcısı daha çok oluyor hanımlar. O yüzden bu da böyle çok şeker olduğunu düşünüyorum. Sizler de inşallah beğenerek örersiniz hanımlar. Beğeni yaparak da kanalıma destek olursanız sevinirim. Bu tarz çıtı pıtı kibar oyaları ben çok seviyorum. Sizlerin de seveceğini düşünerek bu modeli de sizlere anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Ama gerçekten denemelisiniz. Yani böyle bazı desenli yazmalar var. Çıtır böyle çok güzel minik minik gülleri var içinde. O yazmalarda bu çok güzel olur. Kesinlikle deneyin derim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.